Hepinize merhabalar. Bugün Streamer Daily oynayacağız. Oyunu kısaca tanıtayım. Yayıncılık oyunu, yayın yapacağız. Sonra YouTuber'lığa da oradan sızacağız birazcık. Videolar yükleyeceğiz oraya. Böyle büyümeye çalışacağız. Evimizi geliştireceğiz. Araba alacağız, telefon alacağız. Sonra o arada yaşanan olaylar falan. Bir de bilgisayarları falan geliştireceğiz. Öyle bir oyun. Çok geniş çaplı değil ama oyun idare eder. Güzel bir oyun. Aslında ben farklı bir oyun çekmeyi düşünüyordum, hikayeli. Ama bir sıkıntı yaşandı. Torrent, ay torrent sağ olsun diyecektim de değil. Bilgisayar sağ olsun. Sildiği için oyunu, nasıl oluyorsa artık o. Her neyse, oyunumuza geçelim Streamer Daily'ye. Bir başlayalım yeni oyun diyerek. Oyuncu adı Arda yapalım. Kanal adı. Şimdi kanal adı ne olsun? Farklı bir isim oluşturalım bence. Şöyle yapayım. Para basan. Para basalım birazcık. E, tipimiz nasıl olsun? Şöyle karizma bir adam yok mu ya? <laughs> Şunu mu seçelim? Gözlüklü. Yani hadi bu olsun. Bu idare eder. Favori türlerimizi seçelim. Şimdi bak, survival iyi, güzel. Sonra bir dakika bakayım oyunlara. Sonra sporu seçelim. Başka? Ha, fight. Dövüşü seçelim bir de. Evet. Yolculuğumuza başlıyoruz. Bakalım kanalımız ne kadar büyüyecek, yayınlarda ne kadar gelişeceğiz falan. Welcome to stay. Evet, güzel. Şimdi taba bir bakalım. Yeteneklerimiz var bir de, bunları geliştireceğiz. Ee, bakayım şunlara bir, özellikleri unutmuş olabilirim. Oyunlardan gelen puan. Tamam, ben para hırsıyla mı başlasam? E, para hırsımızla başlıyoruz. Şimdi temel bilgilerimize bakayım. Günlük gider eksi iki liramız var. Her gün iki liramız gidiyormuş. Tamam. Mal varlığı hiçbir şeyimiz yok. Bakın bu zamanı iyi hatırlayın. Çok yakında böyle büyüyeceğiz. Evet, şuradan bir çıkışımızı yapalım. Şimdi envantere nasıl giriyorduk biz? Boş.
Şimdi bakalım. İlk bir şu kasamızı açalım. Ee, neyle açıyoruz? Sol tık, tamam. Kasa kurulumu. Anakartımızı takalım. Ekran kartı, her şeyimizi bir takalım. Tabii yeni başladığımız için hepsi kötü. Dur, direkt boş kalanları doldur diyelim. Bakalım. Aynen doldurdular. Şimdi bilgisayarımızın açılması lazım. Bilgisayarı çalıştıralım. Evet, bilgisayarımız sorunsuz çalışıyor. Birazcık yavaş açılıyor olabilir ama fakir olduğumuzdan dolayı o da. Yani fakir olmasak olmaz böyle bir şey. Şimdi mailimiz gelmiş. Ee, yayınlar hakkında. Yayınla ilgili her türlü konuda bana danışabileceğini söylemiştim, hatırlıyorsan. Şimdi sana en önemli şeyi öğreteceğim. İyi bir bilgisayarın varsa yayınların daha kaliteli olacaktır. Hiç bilmiyordum abi, teşekkürler. Bana bilgisayarın özelliklerini göndermiştin. Ve gördüğüm kadarıyla çok kötü durumdasın. Oğlum sen kimsin de bana? Öncelikle yayınlarda rahat etmen için ikinci bir monitöre ihtiyacım var. Bu sayede alt tab yapmadan hem O B S, yani şöyle diyor. Yorumları falan direkt okuyabiliyoruz. Yani yorum şey, e, yorumları okumak için oyundan çıkmamıza gerek kalmıyor. O artısı var. Teyzemin oğlu. Bu hep bize sataşıyor böyle diyor, sana para yollayacağım falan bunu yaparsan. Merhaba kuzen, teyzem yayın yapacağından bahsetti. Seninle bir iddiaya girmek için rahatsız ediyorum. Eğer yüz takipçin olursa bu işi başarabileceğine inandıracaksın beni. yüz takipçiden sonra senin hesabına yüz T L göndereceğim mi, ne dersin? Yayınlarda başarılar sevgili kuzenin Haydar. Haydar, sana selam olsun. Bu, bu bir yükselme zamanı. Çok iyi yükseleceğim. Ee, Switch yönetim. Switch Twitch yani şey yap. Aynısı onun. Sayın Arda, platformumuza yaptığınız başvuruyu inceledik ve yayın açmanızda herhangi bir engel olmadığını gördük. Tam güzel. Babam ne diyor? Bugün anneyle konuştuk. İnternet üzerinden yayın yapacağından bahsetti. Yeni doğan kardeşinin uykusunu tam alabilmesi için evde gürültü istemiyoruz biliyorsun. Bu yüzden bilgisayarını garaja taşıdık. Bir süre böyle idare et. Sevil. Babamız da bizi buradan kovmaya çalışıyor nedense. Hiç anlamıyorum bunu. Yani artık. Neyse, şimdi bir gazolinimize girelim. Buradan oyun almamız gerek. Hatta almayalım, direkt yükleyelim. Hayatta kalma. İlk bunu yükleyeceğim. Pardon. Şeye bir bakalım. Şundan bir oturumu kapatacağım sadece. Açık kalsın. Şurada da zaten yapacaklarımız sağda yazıyor. Şu anki hedefimiz o olsun. Sonradan bizi bırakır zaten. Bırakacak.
Şimdi ha, temel bilgiler. Bugünkü popüler oyunlar korku re- evet, hiçbiri bizim seçmediğimiz oyun türü. Neyse, ben hayatta kalma oyununu oynayacağım. Bir yükleyeyim. Tamam, yükledik oyunumuzu. Şimdi ben düz oynamayacağım. Direkt O B S'den ilk oyunumu açacağım. Aa, bugün popülermiş hayatta kalma, güzel. Yayınımızı bir şöyle kameramızı ayarlayalım bir, öyle olmaz. Yakınlaştır, yakınlaştır. Tamam, güzel, yayınımızı başlatabiliriz. Tamam, geç kal, bunu biliyorum. Burada işte bir şeyler toplayacağız şimdi. Elma, armut, kiraz, su, her şeyi toplayacağız. Şu arkadaki şarkıyı da ben seviyorum ya. Güzel geliyor. Bunun ismini bilen varsa yorumlarda yazsın. Bu arada ben de gelecekle ilgili planlarımı söyleyeyim. Evet, şimdi yayınımızı, ilk yayınımıza başladık. İnşallah her şey güzel olacak. Böyle büyüyeceğiz. Bayağı bir paramız olacak, zengin olacağız. Tabii şu anlık onların yanından bile geçmiyoruz ama olsun, olsun. Elimden geldiğince yayınımı izleyenleri mutlu etmeye çalışacağım. Eğlendirmeye çalışacağım. Bakalım. Bu arada yorumları ben alt tab. Tabu alt tab. Ha, izleyici altı kişi yedi kişi izliyor. E, iyi, ilk videodan yedi kişi izliyor. Güzel güzel. Azdan başlayacağız. Aza kanaat getirmeyen çoka bir şey bir şey. Unuttum o sözü ya. Bir bakalım. Neden yazdıklarımı okumuyorsun Parabas? E oğlum ben okuyorum yazdıklarını. Sesim gelmiyor mu oraya? Yani şimdi okudum mesela. Okuyorum yazdıklarını kardeşim, öyle bir şey olur mu? Birazcık fakir olduğum için, e, alt tab yapıyorum. Oyunu falan durduruyorum, öyle geçiyorum. Yani geç olabilir ama bilgisayar yavaş, o yüzden. Hızlandıracağız, merak etme sen. Eğer bana destek olursanız tabii ki öyle bir şey olacak. Evet, bu oyun da uzun sürecek. Başka yorum gelmemiş ya. Hadi. Hadi oğlum. Ha, bine gelemedik bir ya. Kaç saat oldu yayın? Kaç saattir yayındayız kardeşim? Şimdi interneti de çok bitirmeyelim. Sonra başım ağrır yani. Sonra babam oradan bağırıyor interneti niye bitirdin diye.
Zaten bunların düşündükleri yok. Hep kardeşin, hep kardeşin deyip duruyorlar ya. Şöyle zirvede bıraksak mı binde? Ama bu bunu da çok kısa yayın yaparsak kişiler az gelir onun. on izleyici max on. İzleyecek başka bir şeyin yok diye geldin. İyi yaptın kardeşim. Ne? Dışarıdan çok fazla gürültü geliyor. Mikrofon sesini kapat. Bugün böyle izle. E zaten max yüzde on. Olduğu gibi devam et. İzleyicinin yarısı kadar ta boş takipçi azalmasın oğlum. Takipçim kaç? kırk altı azalmasın. Lan yanlışlıkla oyunu kapadım. Her neyse. Oğlum bize bağış gelmedi. Biz neyle geçinmeyi planlıyoruz? Bunu YouTube'a yükleyeceğim. YouTube'a yükleyeceğim de. Maksimum izleyen bu kadar. Hmm. Şimdi bu ne? sıfır bir ne ya? sıfır, bir de on dört saat sürecek. Hayır ya, ben bunu asla kabul etmiyorum. Benim para kazanmam lazım oğlum. Şey yapayım. Şöyle bir oturumu kapayım. İhtiyacımızı bir giderelim ilk. Sonra bir kıyafet alalım kendimize. Ee, ihtiyaç. Ha, şimdilik ailem parayı falan karşılıyor ama şimdilik. Bakalım. Ha, internetten alıyorduk. İnternetten bir kıyafetlerimizi falan alalım. Bu arada şunları da bir bakalım kondisyonları ne kadar. E iyi, hepsini yüzde yüz zaten daha yeni başladık. Şimdi bir giyimimizi, ya ama para yok ki, iki yüz lirayla ne giyimi? <laughs> Ya oğlum böyle bir şey olmaz. Yok, ben burada işlere girmem, şey daha iyi. Şu web siteleri. Şuradan bir grafik işine bir girelim. Tamam. On bir lira için mi girdik biz bu iş? Neyse, sonunda fazla kazanacağız. Haydi güzel.
Bunları yapmak basit ve daha hızlı iyi para kazanabiliyoruz. Tabii ki yayınlarla daha çok kazanacağım. Bu şimdilik hafif bir geçineyim diye. Yani çok şey olmasın diye. Fakirleşmeyeyim diye aniden. Tamam dur, otuz lira çıkaralım, bırakayım sonra bunu. Tamam, otuz liramızı çıkardık. İyi, güzel, beleşe. Daha sonra zengin olduğumuz zaman skin kasası falan da açacağız. Da şu an sırası değil. Buraları hiç tavsiye etmem. Şimdi getirmezler, geç getirirler falan filan, hiç uğraşamam. Bitcoin nasıl işliyor hiç bilmiyorum. Arabayı da ileride alacağız, bir zengin olalım. Bank hesabım. Kredi falan almayalım, onlar da batak, kötü şey yani. Şimdi O B S'de bir yayın yapalım, hayatta kalma. Bu oynaya oynaya artık böyle. Yine aynı oyun ama olsun. Ben buraları hızlandırırım zaten. İlk bir görün diye hızlandırmadım. Şöyle bir yorumlara da bakayım. Biz çıkalım mı? Ya niye öyle yapıyorsun sevgili değerli izleyicim? Yani gelin yayınıma birlikte sohbet edelim. Ben öyle şeylerden hiç kaçınmam. Bu arada bu oyun böyle işte saatlerce yayın yaparak geçiyor çoğu şeyi ama ileride daha da güzelleşecek böyle büyüdüğümüzü, geliştiğimizi görünce yeni bilgisayar al falan filan, yeni ev güzel olacak. Yorumlara bir bakın. Hadi hep beraber resim çizelim. Ee, ya şakalan şaka Eminönü'nden yazıyormuş. Bu Türk milleti çok şakası, şakacı ya. Her yerde var, baksana nasıl ayarlamışlar. Türk'ü tanıyorlar ya. Saçma sapan şakalar.
Bir izleyici telefon numaranı sohbette ediyor. Bunu ee, yok, izleyici istemiyorum. Bana yüz lira gönder yeter bana. Mis yüz lira. Yani beleşe paramızı da aldık. Güzel. Sen kim köpek oğlum, şey benim numaramı ifşa ediyorsun. İstersen ben numaramı veririm. Hatta söyleyeyim yani.
sıfır beş yüz otuz beş elli beş yetmiş beş seksen beş.
Yorumlara bir bakalım. Beni sese alır mısın? Kaçıncı gündesin? Çok iyi. Teşekkürler. Senin sese alırım. Alırım. Evet alırım ama işte nasıl alacağım falan bilmiyorum ama ben daha yeni girdim bu işlere. Nereden bileyim direkt senin sesi nasıl alacağım falan, yardım etmen lazım. Ay. Bari bu oyuna farklı içerikler de getirselerdi. Şöyle full oyun değil de YouTube'a mesela eğlence videosu yüklüyorsun. Araba kullanıyorum falan filan. Ama o çok geniş bir şey olurdu. Zor öyle yapmaları.
Kaç saattir yayın yapıyoruz ya?
Oğlum hiç bağış gelmedi. Ha, atmışlar bağış. Şimdi atmış. Bunlar da güneye gitmen lazım orada. Chat'te yağdırıyor yorumları. Tabii ikinci monitörümüz yok, göremiyoruz. İkinci monitör de gelince zaten şu siyahlıklar direkt orada yorumlar olacak. Altta bağış falan. Yani rahat okuyabileceğiz yorumları.
Haydi bağış atın. Atmıyor kimse ya.
Bir izleyici telefon. Ya aynılarını gösterip durma. Daha farklı şeyler de var bunda öyle. Kötü şeyler de çıkabiliyor burada. İkisi de kötü seçeneği.
Şimdiki şeyler çıkıyor güzel. Yaşım kaç? Ee, yaşım on beş yaşındayım ben. Siz kaç yaşındasınız? Yayın akıyor maşallah. E, teşekkürler. Teşekkürler kanka. Ya ben chat chat ben sıkıldım bu oyundan. Birazcık bir dinlensem. Bir dinlenip geleyim ben ya. Şunu bir binde bırakayım bir de. Dur çok hafif daha oynayayım sonra ayrılacağım chat. Birazcık enerjimi toplamam gerek. Ve siz de bana bunu bağışlarınızla gösterin. Bir de abone de olun. O alttaki abone ol tuşundan. Bir dakika, abone mi oldular? Ay yine bağış yaptı beş lira. Eyvallah kanka. İsmin ne? Terrade. Terrade teşekkür ederim. Beni destekleyen için. Büyüyünce, kanalım büyüyünce ve işte Twitch'te büyük bir yayıncı olunca seni çok hatırlayacağım. Çok hatırlayacağım da. Seni hatırlayacağım. Hatta çekiliş falan da yapacağım sizin için. Kanalım büyüsün bir. Ya benim amacım o. Hem size çekiliş yapmak, herkes mutlu olsun. İkimiz de mutlu olalım işte. Hepimiz yani. İkimiz dediğime bakma. Ya ben de yayını kapayacaktım ya. Neyse kankalar. Size ne diyeyim onu da bilmiyorum. Neyse. Yayını kapıyorum şimdi. Haydi görüşürüz. Selametle. Dur, yayın nereden kapatılıyor? <laughs> Yayın nereden kapatılıyor oğlum? Bir dakika bakacağım ona. Şunu bir daha bin yapayım. Kuzenin izleyiciler arasında ve senin küçüklüğünle ilgili hikayeler anlatıp seni rezil ediyor. Sen de kuzenini rezil et. Susman için iki yüz elli lira gönder T L. İzleyici sayım zaten max'ı geçmediği için çok şey ettirmiyorum. iki yüz elli lira mükemmel para, yolla. Bir daha dalga geçebilirsin kuzenim. E, zengin oluruz yani. Kuzenim bizle hep dalga geçsin.
İyi yani. Şimdi O B S kapayalım biraz. Evet, kapadık O B S'yi. Yani çok uzun sürdü diye hızlandırdım. Hızlandırmış olabilirim. Ee, kuzenimizden gelmiş. Görüyorum ki takipçi sayını arttırmışsın. Sana söz verdiğim parayı gönderiyorum. Bu arada onu okumadan önce herkes bizimle şimdi dalga geçiyor ama kanalımız büyüyünce görecekler ne olacak. Yani çok iyi olacak. Dalga geçenler sonra yanımıza gelip aa kardeşim diyecek bize. Yani onu da söyleyeyim, ileride göreceksiniz zaten. Fakat eğer ilgilenirsen seninle daha ciddi bir iddiaya girmek isterim. Takipçi edinmek kolay. Peki ya izleyenler sana abone olacak kadar yayınlarını sevecekler mi? Eğer yedi gün içinde beş aboneye ulaşırsan iki yüz T L göndereceğim. Süren mesajı gönderdiğim anda başladı. Eyvallah, okey. Senin paranla geçiniyoruz zaten biz oğlum. Şimdi birazcık şu bilgisayarı kapayalım. Yeni yeteneğimiz gelmiş. Ha, paramız da yedi yüz seksen altı. Ee, moderatör de ha, bazen moderatör sıkıntı çıkarıyor. Bizim yayı izleyenlere sataşıyor moderatör. Şimdi ne yapalım? Para, para önemli. İlk para, sonra saadet. Parayla mutluluk olur. İkinci bir monitör satın al. Bu bölüm bu kadardı. Çok uzatmayayım bu bölümü. Eğer oyunu severseniz devamını çekeceğim. Ve kaldığımız yerden devam edeceğiz. İkinci monitörü alacağım. beş aboneye ulaşmaya çalışacağım. Bakın ilk şöyle bir evin halini göstereyim size. Hatta ev değil, garajdayız. İlk böyle başladık. Şimdi cidden büyüyeceğiz. Ve ilk işimiz monitör almak olacak. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.